Ben kendim işverenim, işçi bulamıyorum.
İş bulamıyorum diyen yalan söylüyor.
Çorum'da herkes işsiz.
Emin olun bayanları çıkartsınlar, işsizliğin yüzde doksanı çözüleceğini görürsün.
Vallahi işsizlik diye bir şey yok yani.
Bulunmuyor ya, iş bulunmuyor ya.
TÜİK iki bin yirmi iki işsizlik oranları açıklandı. Açıklanan verilere göre Türkiye'de işsizlik on bir nokta dört olarak hesaplandı. Bizler de Çorumlu vatandaşlara Çorum'daki işsizlik durumunu sorduk.
Bulunmuyor ya, iş bulunmuyor ya. Zor yani. Gerçi benim oğlum var e, şeyde e, iş bulamadı, geziyor yani.
Üniversite mezunu.
Yok, ortaokul. Ya ne yapacak bilmiyorum. Fırında çalışıyor, yemeğeyle işte. Bir yere de girecek mi, girmeyecek mi? Uğraşıyor çocuk da ne yapsın işte.
Vallahi işsizlik diye bir şey yok yani. Çalıştıktan sonra her yerde iş var. İşte gençlerimiz hazır olsun. Anadan babadan alalım, yiyelim, içelim, gezelim. Kaydırmalı telefon. Öyle dolanıyorlar. Yoksa iş aradıktan sonra iş bulma diye bir şey yok. Kesinlikle iş bulunur.
Vallahi işler çok güzel, iyi idare ediyor. Ben simit fırınım var. Eleman bulamıyoruz. Gece işi olduğu için gelmek istemiyorlar. Böyle devletten yararlanalım, devlet bize yardım etsin. İşte koludan komşudan geçinelim. Böyle çok insanlar var. Sigortanı yatırayım gel çalış diyorum, çalışmıyor adam. Belediyeden, sosyal hizmetlerden, buna benzer yerlerden yardım alarak muhtarlardan tanıdığım öyle çok kişi var yani. Adamlar hasta sökel demiyor, çalışıyor, gençleri çalıştıramıyor yani. İsterseniz de gönderin, çalışmazlar. Çalışmak istemiyorlar. Zorlu cep telefonuyla oynuyorlar. Erkek elemanları almak istemiyorlar. Şöyle gezerseniz şu pastanedir, şeydir, geze geze gidin. Hepsinde de çoğunlukla bayan elemanlar var. Bazı fırınlarda bile var yani. Çoğunlukla bayanları işten çıkartsalar erkeklere iş bulunur. Emin olun bayanları çıkartsınlar, işsizliğin yüzde doksanı çözüleceğini görürsün. Şu bankaya git, bir sürü bayan çalışıyor. Hiç erkek çalışan yok, az.
Vallahi kızım ben şu an ne diyeyim, şimdiki nesile iş var da çalışana ama beğenmiyoruz ya. Ha pahalılık var mı? Var, o da ayrı. Ama iş yani Çorum'da özellikle şu daha çok yani ben söyleyeyim yani. İş imkanları. Bizim organize sanayimiz var. Ama işleri beğenmiyoruz. Ortalık pahalı mı? Pahalı. Asgari ücret mesela bugün beş bin lira yere veren yerler var. İnsanlar çalışmıyor. Onu ne yapacağız o zaman? Gençlerimiz şimdi bak ne istiyor ben size söyleyeyim mi? Gençlerimiz yani bizim tabirimizle vereyim, örtlettiğimiz işte onu istiyor yani, hazır istiyor. Tamam mı? Hazıra. Bizim çektiğimiz eski günlere baktığın zaman şimdi iş kıyamet gibi kızım ya. Baktığın zaman ama tabii ki emek olmayınca yemek olmuyor. Yani var iş, iş yok diye bir şey yok.
Peki Çorum'da vasıflı mı işçi çok yoksa vasıfsız işçi mi çok?
Vasıfsız daha çok.
Zaten vasıfsız işçi çalışmak isteyene iş çok vasıflılara. İşsiz kalan yok yani. Çalışmak isterse ama. Ha şu var Çorum'da. Bizim Çorum'un zenginlerine söylüyorum bunu biraz. Biraz daha e, vicdanlarını ellerini vicdanına koyması lazım. Çalışan hakkını vermeleri lazım. Vermiyorlar. O da var yalnız.
Ve kolay iş bulunabiliyor mu?
Kolay iş bulunmuyor. Çorum'da işsizlik de var. Yani Çorum'da değil, genel olarak var zaten. Hani bu işsizlik yok falan muhabbeti yapanların çoğu insani şartlarda çalışmayan insanlar. Yani nedir? Adam on iki saat çalıştırıyor. Sigortasından kesiyor, bundan kesiyor. Canı sıkılıyor, gece vardiyaya çağırıyor. Canı sıkılıyor, bir şey yapıyor ama hiçbir şekilde e, insani değerlerde çalışma yok. Haftalık saatinde çalıştırıp da çalışmayan insan da yok. Ama dediğim gibi yani işsizlik var. Genel olarak ülkenin ekonomisi de kötü. Yani bugün ev almak, araba almak, çoğu insan evlenmek gençler için hayal oldu. Yani hayalin ötesinde bir şeyler oldu. Yani benim de çok bekar arkadaşım var, artık umutlarını kestiler. Yani bu gençlere yapılmaması gereken bir şey. Hani cebi dolu olan insanlar artık düşünmüyor gerisine. Devlet desen zaten gelip hiçbir sormuyor. Yani birçok yerde ben görüyorum bunu. Bir kez inip de bu çalışan vatandaşı senin saatinde çalıştırıyorlar mı? Seni ne durumda çalıştırıyorlar? Senden ne istiyorlar? Soran da yok. Bir tane devlet yetkilisi bir tane dükkana girip de siz ne şartla çalışıyorsunuz demiyor. Hep yani çalışana yükleniyorlar. Benim diyeceklerim bu şekilde.
Peki Çorum'da sizce vasıflı işçi mi çok, vasıfsız işçi mi?
Ee, vasıflı işçi mi çok, vasıfsız mı? İkisi de çok. Vasıflı olan da çok, vasıfsız olan da çok. Vasıflı olanlar şu an hepsi kasiyer zaten. Yazık ki, ne yazık ki ne atanabiliyorlar ne başka bir şey. Öğretmenler işte üç harfli marketlerde çalışıyor. E, durumumuz bu. Atanamıyoruz, üretemiyoruz. Şey yapamıyoruz. Umudumuz da kalmadı ülkeden. İnşallah bir sonraki seçimde değiştireceğiz bunu.
Çorum'da herkes işsiz. İşsizlik çok. Öyle biliyorum yani.
Peki Çorum'daki gençlerin veya Türkiye'de Türkiye'deki gençlerin çoğu iş bulamıyoruz diyorlar. Sizce bu iş beğenmemekten mi kaynaklanıyor yoksa gerçekten iş bulamamalarından mı?
İkisi de var bence. Beğenmiyorlar da ama işsizlik de yok değil yani, var. Ama beğenmeyen de var. İş bulup da beğenmeyen de var. Yani bunun ikisi de var.
Çorum'da iş çok güzel. İnşaat kısmı. Ben e, kalıpçı olarak çalışıyorum. İşler çok. Çalışana iş çok. Ama çalışmayana iş yok. Bak ben sana bunun burasını söyleyeyim. Şimdiki bizim üniversite talebeleri belli benzer işleri beğenmiyorlar. Herkes masa üstü istiyorlar. Buna da devlet ne yapsın? Ben başka bir şey diyecek halim yok. Var mı? Yok. Çünkü iş kısıklığı asla yok. Tuğla ocağı olsun, her sektördeki iş kıyamet gibi iş var. Ben çünkü inşaatçı olduğum için her işi biliyorum. Ben şahsıma şöyle bakıyorum, iş
Çok güzel işi var.
İşsizlik durumu pek fazla yok yani. Ben öyle gördüğüme göre herkes kendi işinde simit satıyor, şunu bunu ufak tefek yapıyor yani.
Peki gençler şu dönemde kolay iş bulabiliyorlar mı?
Gençlerin kendilerine bağlı. Bazı gençler üşengeç, çalışmak istemiyorlar. Onun için bir de o öyle oluyor yani.
İşsizlik durumu var çok ama şimdi her şey ateş pahası. Kimse yani yanında işçi falan çalıştırmak istemiyor. Her şeyin kolayına, her şeyin ucuzuna kaçmak istiyorlar. Böyle, benim bildiğim bu.
Şunu duyuyoruz e, iş piyasasından, iş beğendiremiyoruz diye gençlere. Nitelikli işsizlik e, varmış galiba. Bu da e, ara eleman diye tanımlanıyor, adlandırılıyor sanırım. E, bir de amcama sor bakalım.
Çorum işsizlik açısından var ya, Türkiye'deki ender vilayetlerden birisidir. İşsizlik son derece düşüktür diğer vilayetlere göre.
Peki Çorum'da e, vasıfsız işçi mi çok, vasıflı işçi mi çok sizce? Size sorayım.
Vasıflı işçi daha çok.
Vasıflı işçi çoktur, vasıfsız işçi.
Evet.
İş beğenmeyenler pek çok. Üniversite mezunları pek çok. İş yapmadıkları için, herhangi bir işe şey yapmadıkları için. Esnaf çırak bulamıyor, kalfa bulamıyor. Bu tür şeyler var yani, şikayetler. Herkes masa işi istiyor. Çorum bir tarım ülkesi daha ziyade. Ee, tarım müdürlüğünde bir sürü mühendis var. Araziye çıkıp da vatandaşın durumunu soran yok, arayan yok. Onlar ne diyorlarmış biliyor musunuz? Bize harca vermediğiniz için çıkamıyoruz diyorlarmış. Şimdi eskiden arabası bile yoktu bu teşkilatların. Şimdi her türlü mücehhez aletleri var, her şeyleri var. Masada oturuyorlar, gidip işini yapmıyor. Vatandaş da gidip bir şey danıştığında tersliyor.
Kolay iş, işçi bulamıyoruz biz. O yüzden işte bir şey yok. Tam Urfa Siverek'ten geliyorlar buraya çalıştırmaya. İş getiriyoruz. İş bulamıyorum diyen yalan söylüyor. İşten bol bir şey yok. İş veriyor, iş, iş veren bizik.
Peki gençler rahat iş bulabiliyorlar mı? Hele de üniversiteden yeni mezun olmuş gençler.
İş, iş beğenmiyor. Onlar birden zengin olmaya çalışıyorlar. Öyle iş bulunmaz. Öyle müdür olmak, şey olmak öyle olay değil. Ağırdan ağırdan. Şimdiki gençler birden zengin olak diyorlar. İşte kolay yoksa. İşten bol bir şey yok bizim burada. İş sahası çok. Tuğla fabrikaları var, şeker fabrikası var. Her taraf işçi var. Çiftçi var. Ben çiftçiyim, işçi bulamıyorum kendim. kırk elli tane adam çalıştırıyoruz, işçi yok. Dışarıdan getiriyoruz.
İş var fakat çalışacak kişi iş beğenmeme durumu var. İş beğenmiyorlar, yoksa iş yok değil. İş var. Her yerde iş var. Bir bakıyorsun bir kahve garsonu bile, o da işçidir. İki gün çalışıyor, üçüncüsü gün kendiliğinden çıkıyor. O bakımdan beğenmiyor. İş beğenmeme durumu daha fazla yani.
Çorum'da işsizlik var mı?
Var. Çorum'da elli iki tane tuğla fabrikası vardı. Şimdi de on tanesi zor çalışıyor. Bu da hükümetin veyahut işte yanlış e, politikalarına ileri giden bir şeydir.
Kolay iş hiçbir yerde bulunmuyor. Sadece Çorum'da değil ki. Şimdi iş yok. Bütün üniversite gençleri bomboş. Yani işsizlik aldı vurdu gitti. Her şey pahalandı. Bunu herkes biliyor. Ama bir tek milletvekilleri bilmiyor.
Peki Çorum'daki e, işsizlerin çoğu vasıflı mı, vasıfsız mı?
Vasıfsız adam üniversiteyi bitiriyor. Benim iki tane yeğenim var, öğretmen. Üniversiteyi bitir çocuklar boşta. Yani diploması var. Kızım aa, şimdi bankaya mesela iş olsa girecek, diploması elinde giremiyor.
Şimdi kendim çalıştığım için hani çalışmayanları bilmiyorum. O bakımdan net bir cevap veremeyeceğim ama mutlaka işsizlik vardır. Yani ona yok diyemem. Her yerde işsizlik olduğu gibi Türkiye'de Çorum'da mutlaka işsizlik vardır. Ama ölçü olarak bir şey diyemeyeceğim. Ne kadardır diye.
Peki gençler e, kolay iş bulabiliyor mu? Biliyorsunuz ki genç kesim daha zorlanıyor bu konuda.
Yani ben kendi oğlumdan, kızımdan örnek vereyim. Şu an okuyorlar. Yani daha henüz okul çağında oldukları için onların bitip de iş hayatına atılmaları bir süreç. Okulla oyalanıyorlar ama asıl imtihan, asıl sonuç e, o e, okuldan bitirip geldikten sonra belli olacak. Şu an bence ümitsizim ama ümitliyim de çünkü inançlı insanlarız.
Ben kendim işverenim, işçi bulamıyorum. Fırınım var, iş yok. Yani, yani eleman yok.
Yani genç nesil daha çok iş bulamıyoruz diyorlar.
Şimdi genç nesil e, mesleklere şey yapmıyor. Meslekle uğraşmıyor. Yani biraz da masa başı işlere çok uğraştıkları için yani o tür işlerle pek ilgilenmiyorlar. O da biz- bizlerde sıkıntı oluyor.
Çorum'da kolay iş bulunamıyor ya. Yani işsizlik durumu bayağı var. Had safhada. Ha gerçi biz emekliyiz. Emekli olduğumuz için biraz daha zorlanıyoruz ama zannediyorum gençler de pek fazla bulamıyor diye düşünüyorum. İstihdam yaratılması lazım. Ne bileyim işte gençlerin bir şekilde öğretilmesi lazım. Okullarda eğitim alması lazım. O şekilde ben işsizliğin biteceğini düşünüyorum.
Yani milletin isteğine bağlı, eğer asgari ücret çalışırsa iş çoktur. Ben öyle tahmin ediyorum, bilmiyorum da. Ama yok, daha beklentisi yüksekse Çorum'da o şeyi vermiyorlar yani. O ücreti ödeyen yok benim tahminim. Asgari ücret seviyesinde iş var Çorum'da.
Peki gençler sizce rahat iş bulabiliyor mu Çorum'da?
İşte aynı şeye geleceğiz. Eğer asgari ücrete razı olurlarsa iş var. Ama yok. Kendi mesleğimi yapayım, atıyorum. Mimardır, bilmem nedir. Zor iş bulur yani.
İşsizlik yok ki. <laughs> Çorum'da işsizlik yok bence. Çünkü ben Çorum'da çalışmıyorum ve yurt dışlarında falan çalışıyorum. İşsizlik şu an bile iki üç tane iş teklifi geldi. Kaynakçıyım, tornacıyım. iki üç tane iş teklifi var ama gitmiyorum. İşsizlik yok Çorum'da. Türkiye'de yok, Türkiye'de yok.